Ya Gülen ablaya da geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun, evet ya, yazık kadıncağız.
İşi, eşi
Öpüyorum onu, çok geçmiş olsun.
Allah şifa versin.
anjiyo olmuş. Allah şifa versin.
Kocasına da Allah şifa, çok iyidir yavrum.
Amin.
Çok iyidir eşi var.
Yazık ya.
Evet. Hadi anne biz gidiyoruz. Hoşça kal. Denize.
Güle güle su vereyim mi ağacın yanına?
Ay yürü Nigar. Ay, alırım. Tamam.
İstersen sudan.
Yok yok su alırım. Ne oluyor şimdi bu yaptığınız?
Fındık kırma.
Fındık kırma.
Ay, evet. Fındık kırıyoruz.
Anladım.
Öyle çok kızdılar ki.
Ha, hoşuna mı gidiyor?
Hayır, onların hoşuna gitti çok.
Kimlerin?
Ha.
Bunları
Ee, Pars nerede?
He. Onlar annesini evde.
o evde.
Çağırmaya geldim, gelmiyor.
Bu dedi ki Indrovro neneme gideceğim dedi. Ben dedim hadi gidelim dedi.
Tabii sabahtan söz verdi.
Orada belki uyurum gene dedi.
Giderken dedi ki bana şey dedi.
Ha, dünkü gibi oturalım dedi.
Nene geleceğim dedi.
Altında.
Boş ver sonra alırız.
Ha.
Dünkü gibi oturalım dedi, gidelim dedi. Tamam dedim ben de işim yok.
So, yar, bugün dedi öğleden sonra
Bak esiyor burası.
Ha, neredeyse.
geleceğim dedi.
Evet otursana Şelale abla, ayakta niye duruyorsun?
Çay yapalım birer bardak.
Bu ne, bu daha büyük. Anneanne, ben alabilir miyim?
E yap canın istiyorsa.
Kek olmadan da çay olur mu?
Ne olmadan?
He?
Aa, bisküviler var.
Galeta.